Hareketler iki devam edecek.
Zen Baget Yüzük çok özel fiyatıyla Zen Pırlanta'da.
Sensiz olmaz.
Birlik varsa düzen vardır. Dirlik varsa istiklal vardır. Beka vardır, istikbalin perdelenmesi boşunadır. Milli bekaysa konu, canımızın ne ederi, cananımızın ne değeri, bin defa feda olsun.
Kamu çalışanlarına özel ihtiyaç kredisi Q N B Finans Bank'ta. Siz de ihtiyacınız olduğu zaman ister cep şubemizden ister Q N B Finans Bank nokta com'dan aylık yüzde bir virgül otuz dokuzdan başlayan faiz oranlarıyla ihtiyaç kredisine başvurun. Onaylanan kredinizi üç ay sonra ödemeye başlayın.
Q N B Finans Bank.
Sana yenileceğim İstanbul. İstanbul dedim ama ben her yerde yeniliyorum. Dizide, filmde, ya kendi reklamımda bile yeniliyorum. Ekşi kremalı soğanlı oluyorum. Tam yeneceğim, kol bozuk. Yeniliyorum. Maç izlerken o gol yenir mi be? Acı acı. Renk sosumla. Hunharca, zalımca, sinsice. E barbekülü oluyorum. Bu sefer de malum. Yeniliyorum. Parkta, balkonda, havada, karada. Takolu oluyorum. Şapka gitar prodüksiyon yapıyorum. Hayda. E finali ben yapsaydım bari ya. Çıtır çıtır kaplamalı, kıtır kıtır, çeşit çeşit taptaze fıstık. Her türlü yenilen fıstık.
Kubo'yu bilir misiniz?
Ne dedi ki bu?
Dedim Kubo.
Ne yapar Kubo?
Yeniler Kubo.
Bu da mı Kubo?
Bu da bir Kubo.
İyi mi Kubo?
Dokun Kubo. Yıllardır her tarza uygun zengin renk seçenekleriyle milyonların tercihi Kubo. Boya bu Kubo.
Hazal'cığım ne yapıyorsunuz? Herkes telefonuyla oynuyor ya.
Bir şeyler lazımdı, sipariş verdim size gelsin.
Aa, ben de söyledim size gelsin.
Babacığım siz niye söylediniz?
E market fiyatını halledeyim dedim.
Ay ben de söyledim. Aa, anneciğim sen neden? Torunum taptaze meyve sebze yesin diye fena mı ettim?
Başka sipariş veren var mı acaba?
İste gelsinden ilk siparişinizi verin. otuz liraya varan indirim kazanın.
İste gelsin çok süpermarket. Börek değil, Bülent Börek. Lezzeti hala Bülent Börek.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
İstiklal Marşı anayasamızın ruhunu oluşturan ve uluslararası sözleşmeler dahil bütün hukuk düzenlemelerinin üstünde yer alan bağımsızlık beyannamemizdir. İstiklal Marşımızın kabulünün yüzüncü yılını kutluyor, özgürlük ve bağımsızlığımız için can veren tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Türkiye İnsan Hakları ve Eşitlik Kurumu.
Atopik cildiniz size engel olmasın. Prebiyotikli Bepanthol Sensidaily vücut kremi ile atopik cildinizi her gün nemlendirin ve tekrarlayan yoğun kuruluğun önüne geçin. Hayatı dolu dolu yaşamak için siz de deneyin. Bepanthol Sensidaily, atopik cildinizin güçlü bariyeri.
Bayer'den.
Anne, ben kalecilik yapamaz mıyım?
Yaparsın tabii. Al bakalım.
Bol bol sütlü ve ballı süt burger.
İçindeki güce güven.
Eğlenceli oyunlar ve büyük ikramiyeler Kazı Kazan kartlarında. iki milyon lira ve daha milyonlarca ikramiye için anında eğlen, anında kazan. Çeşit çeşit Kazı Kazan oyunları en yakın bayinizde ve milli piyango online nokta com'da.
Her sabah güneşe nispetle doğan gülüşlerin altında hayalleri gerçeğe dönüştürme arzumuz yatıyor. Sevimli canavarların neşesinin altında çelik gibi kaslarımız yatıyor. En güzel uykuların altında doğadan aldığımız ilham yatıyor. Bitmek tükenmek bilmeyen enerjilerin altında rakip tanımayan uzmanlığımız yatıyor. Türkiye'nin istikbali, dünyanın uyku mimarı olmamızın altında yıllardır özenle tasarladığımız binlerce mutlu uyku yatıyor. Uyku dendiğinde akla istikbal geliyor. Uyku mimarı, İstikbal.
Cem Yılmaz'dan bizi bize bizle anlatan bir film. Pek yakında.
Hazırım. Eşkıya'da oynadı ya.
Aa, kimdiniz? Şener Şen.
Para kazanmak için her yolu denedi.
Sen şimdi bir tane film yapacaksın. Karın seni yeniden sevecek, öyle mi? İnşallah.
Şimdi sıra aşkını kazanmak.
Yani aşk var, arkadaşlık var ama o bilim kurgu bölümündeki efektler nasıl yapılacak abi? Efekt mi var filmde? Nereden okuyorsun lan senaryoyu?
Kim oynuyor filmde?
Cem Yılmaz.
Nereden mezunsunuz?
Hayat Üniversitesi Beden Dili Edebiyatı. Yakacak ulan kendini. Git buradan! Beyler, kavganız bittiyse şu filmi çekelim. Ne zaman başlıyoruz? Üç, iki, bir.
Avatar'da bir ağaç vardır. Herkes ondan enerji alır. Büyük ağaç. İşte o ağaç benim.
Pek yakında yarın akşam Kanal D'de.
İşte biz buna pizza tost deriz. Tost makinesinde yapar yeriz. Pizza tost bu lezzeti eşsiz. İçi de bol bol deriz. Acıkınca hazır lezzet süper fresh'te.
Süper Fresh Pizza Tost. Şimdi cheddar peynirlisi de çıktı.
Ee, nasılsınız ya? İyi iyi, ne yiyoruz?
Pınar Labne'yle lezzet senden sorulur. Pınar Labne'yle lezzet senden sorulur.
Muhteşem.
Ee, Pınar Labne. Burada böyle.
Yumuşacık kıvamı ve muhteşem tadıyla Pınar Labne.
İş dönüşü sıkışık trafikte Bitcoin almak mı? B T C Türk'le çok kolay. Siz de hemen B T C Türk uygulamasını telefonunuza indirin. yedi yirmi dört istediğiniz her yerde güvenle Bitcoin alıp satmaya başlayın.
B T C Türk'te al sat.
Çamaşırlarınızı tertemiz yaparken gerçek beyazları korumak için neyin tek seçenek olmadığını söylüyorum. Petrol bazlı optik parlatıcı. Çünkü bu madde çamaşırlarınızda ve yaşam alanlarınızda kalıntı bırakır. Bingo Oksijen petrol bazlı optik parlatıcı içermez, kalıntısını da bırakmaz. Hadi siz de oksijenleyin, gerçek beyazlığa nefes aldıran hijyenle ulaşın.
Biz ne kadar küçüksek öğrenme potansiyelimiz de o kadar büyük. Büyüyün ve büyük bir yarın inşa edin. Oyuna büyük bir başlangıç yapınca küçüklerimizin yapabileceklerinin sınırı yok. Lego Duplo, büyük başlayın.
Domino's Digifest'te hediyeye de doy Türkiye. Hemen Domino's uygulamasına ya da Domino's nokta com nokta tr'ye gir, ye kazana üye ol. otuz bir Mart'a kadar eve serviste her yirmi beş T L'lik siparişte bir çekiliş hakkı kazan. Onlarca hediyeden birini kazanma şansı yakala.
Klor, boya, parfüm, beyazlatıcı yok. Türkiye'nin en emici ve en dayanıklı tuvalet kağıdı. Çünkü dört katlı. Siz de cildinize önem veriyorsanız alt tarafı bir tuvalet kağıdı demeyin. Papia Pure and Soft'la cildinize hak ettiği değeri verin. Papia. Çünkü daha iyisine layıksın.
Çıtır çıtır çıtırdar, lezzeti ala Bülent Börek. Uzadıkça uzayan lezzet, börek değil, Bülent Börek. Lezzeti ala Bülent Börek.
Abi çıkarsak mı artık gözlüğü? Çıkaracağım çıkaracağım da duramıyorum ki. Durduğumuz yerde hayatımıza heyecan katıyoruz. Daha ne olsun?
Eti hoş beş. Durdurabilirsen. Durabilirsen. Durabilirsen. Bu adam, bu kız, bu hanımefendi, Fanta için onlar saçmalamaktan korkmayanlar. Saçmalamaktan korkmayan daha fazla insana ihtiyacımız var. İşte o zaman sıkıcılığın yerini eğlence alır. Fanta, saçmalamaktan korkma.
kırk iki yaşındayım. İki kere.
Salı akşamı Kanal D'de.
Aa, kek vardı. Merve. Merve.
Efendim canım?
Ya, fırında kek var.
Evet, ne güzel.
E, iyi de ne zaman kapatacağım?
O bilir, sen merak etme.
Böyle anlar sadece Bosch'la yaşanır. Perfect Bake sensörü hamurun pişme sürecini nem seviyesine göre düzenler ve mükemmel kıvamına ulaştığında fırınınız otomatik olarak kapanır.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Bu salı BİM'de Torku dört buçuk litre ayçiçek yağı altmış iki lira elli kuruş. Yudum bir litre Egem'den sızma zeytinyağı yirmi yedi lira doksan kuruş. Öncü bin altı yüz elli gram domates salçası on dokuz lira doksan kuruş. Uygun fiyatlı daha birçok ürün, birçok çeşit bu salı BİM'de.
Yeni Lifalif ince öğütülmüş yulaf ezmesi. İyi yanı ne biliyor musun? Bir dakikada hazırlanıyor, çabucak yumuşuyor ve böylece daha kolay yeniyor. Yulaf ezmesini sana sevdiriyor. Yeni Lifalif ince öğütülmüş yulaf ezmesi. Senin için iyi yanı ne biliyor musun? Denemek için çok iyi sebeplerin var.
Ahmet, ben söylediklerini bayağı düşündüm.
O kadar düşünecek ne var canım? Deterjan, şampuan, ucuza kapıda.
Peçete?
Olur. Aynen.
Kaliteyi kapına market fiyatına değil, A yüz bir fiyatına söylemek senin de hakkın Türkiye.
Ucuzluk kapıda, aynı gün kapıda, kapıda A yüz bir kapıda. Uludağ limonata, Uludağ limonata, lezzet içiririm, koruyucu içirmem.
Ev yapımı tadında Uludağ Limonata.
Burger King'den krallar gibi doyuran Whopper fırsatı. Şimdi dilediğin üç Whopper yanında çıtır çıtır büyük boy patates ve bir litre Coca-Cola kişi başı on dört doksan dokuzdan başlayan fiyatlarla. Hadi afiyetle.
Ateş seni çağırıyor.
Burger King.
Çağdaş, gelişmiş ve güçlü bir ülke olmanın yolu kadın erkek fırsat eşitliğinin sağlanmasıyla mümkündür. Kadınlar, demokratik cumhuriyetin gereklerine uygun hak ve özgürlüklerden eşit bir şekilde yararlanmalı, ayrımcılık, taciz ve şiddet son bulmalıdır.
Hiçbir ayrım olmaksızın bütün insanlar onur sahibidir. İnsan onurunu korumak herkesin görevidir. Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu. İnsana sevgi, emeğe saygı.
Yetişen alıyor indirimleri Migros ve Migros Sanal Market'te. Sek çamaşır makinesi iki bin iki yüz doksan dokuz lira yerine bin yedi yüz doksan dokuz liraya Migros'ta. Migros istediğin her yerde.
Siz de oyun oynarken mış gibi yapıp çok eğlenenlerden misiniz? Mesela o doktormuş, ben hastaymışım gibi. Ama konu çikolataysa mış gibi yapmak olmaz. Bu yüzden çocuklarıma kakaonun kendi yağından ve çekirdeğinden üretilen Ozmo yumurta kafaları veriyorum.
Ozmo yumurta kafalar, içi yüzde yüz oyun, dışı yüzde yüz çikolata. Şimdi süslü ve şanslıyla karşınızda.
Deezer'ın varsa manavda rock var. Deezer, dokun ve dinle. Deezer Premium üç ay ücretsiz. Hemen indir.
Kubo'yu bilir misiniz?
Ne dedi ki bu?
Dedim Kubo.
Ne yapar Kubo?
Yeniler Kubo.
Bu da mı Kubo?
Bu da bir Kubo.
İyi mi Kubo?
Dokun Kubo. Yıllardır her tarza uygun zengin renk seçenekleriyle milyonların tercihi Kubo. Boya bu Kubo.
Yeniliğin tadı içinde saklı.
Şu manzaraya bak. İnsan daha ne ister ki?
Aa, ben isterim. Bir kere yenilik olsun isterim. Bolluk olsun, bereket olsun. Tam buğdayın zenginliği olsun ama incirin, üzümün tadına, bitter çikolatanın lezzetine, süte yulafa doyursun isterim.
Daha fazlasını isteyenler için tam buğdayın iyiliğine Saklıköy'ün bereketini ekledik. Yeni Saklıköy ailesi.
Tadı içinde saklı.
Bu topraklarda bir banka var. Çiftçilerin, işçilerin, çalışanların, ailelerin bankası.
Pardon, ne demiştiniz?
Bu topraklarda bir banka var diyorum.
Peki sizde E F T havale ücreti var mı?
Var.
Kredi kartı aidatı alıyor musunuz?
Alıyoruz.
O zaman boşuna nefes tüketmeseniz.
Niye ki?
E yani bu topraklarda yıllardır E F T havale ücreti ve kredi kartı aidatı almayan enpara nokta com var.
Bu topraklarda.
Bu topraklarda.
Siz de hemen Enparalı olun. Sonsuza kadar E F T havale ücreti ve kredi kartı aidatı ödemeyin. Avantajlı kredi ve mevduat faizlerinden yararlanın.
Enpara nokta com, bankadan güzeli.
Abi ne fikir bulduysak ya yapılmış ya da karın doyurmuyor. Ama bu sefer dev bir fikrim var.
Abi yine aç kalmayalım.
Yok, yumuşacık bir ekmek düşün. Mayonezi, turşusu olsa.
Ee?
İçine de dev gibi bir tavuk. Çıtır çıtır, sulu sulu. Mükemmel olmaz mı?
Hmm, mükemmel olmuş. Bravo Popeyes'a.
Yapmışlar mı?
Yaptık! Popeyes'tan yeni X-Large sandviç. Lezzeti de kendisi de dev gibi.
Fanta'nın sunduğu Çok Güzel Hareketler iki devam ediyor.